Görüşme gerçekleştirmişlerdi. Bir ziyaret olmuştu. Kuşkusuz önemli bir çalışmaydı. Evet, Fatih Erbakan burada. Efendim, çok kısa sorularımız olacak sizlere. Geçtiğimiz günlerde Binali Yıldırım bu noktaya gelmişti.
Tabii.
Ziyaret gerçekleştirmişlerdi. Cumhur İttifakı'na davet olmuştu sanırım. Neler olacak değerlendirmenizi alalım.
Bugün MKYK'mızda yetkili kurullarımızla istişarelerimizi yapıyoruz. Yarın da inşallah il başkanlarımızı davet etmiştik. İl başkanlarımızla da istişaremizi yapacağız. Ve bu istişarelerin sonucuna göre de kararımızı inşallah ifade edeceğiz. İnşallah ülkemiz için, milletimiz için hayırlı adımlar atmayı Cenab-ı Allah nasip etsin.
Efendim, birlikte yol yürüyelim çağrısı olmuş. Binali Yıldırım bu ifadeyi kullandı. Bu hususta olumlu geçtiği söyleniyor görüşmelerin. Son değerlendirme sanırım buradan çıkacak, kurmaylarınız da yanınızda.
Tabii, tabii. Tabii olumlu düşünenler de var ama karşı çıkanlar da var. Teşkilatımızda da, MKYK'da da ve aynı zamanda başkanlık divanımızda da. Tabii bunların hepsini masaya koyuyoruz, değerlendiriyoruz. En sonunda da bir karar verilecek. Dediğim gibi inşallah hayırlı olur.